Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Oyunda Amerika bölgesindeki bazı ülkelere verilen bir hediye var arkadaşlar. Bir oyuncu hediyesi. Onu bu videomuzda inceleyelim istiyorum. Şu an karşımızdaki oyuncu kartı aslında kendisi bir futbolcu değil. O yüzden futbolcu da diyemiyorum. Genelde ben hep oyunculara böyle futbolcu futbolcu derim. Bu arkadaşımız bir oyun yayıncısı. Fakat milyonlarca takipçisi olan birisi. Konami ile bir anlaşma yaptılar ve oyuna böyle bir kartı eklendi. Henüz daha fulllemedim. Göbek futbolcusu. Bu futbolcuyu fullleyelim. Sonra bir sahada bakalım. Kendine has neleri var? Gol sevinçleri özellikle nasıl yapmakta? Daha önce Japonlara bu tarz hediye verilmişti. Düşük seviyeli. Onlar da futbolcu değildi. Yaş, mesela yaşı kırk yaşlarında falan olan oyuncu bile vardı. Ama çok değişik gol sevinci olan isimlerdi. Bu futbolcumuz göbekte en yüksek haliyle oynamakta. Diğer bölgeleri biraz daha bari şişirseydi, koyu yeşil yapsaydı. Hiçbir oyun tarzı yok. Yapay zeka oyun tarzı bulunmamakta. Şu an ilk seviyesi hepsi kıpkırmızı. Bir tane bile iyi özelliği yok. Becerisi uygun değil. Konami beceri vermemiş. Ha bizde beceri antrenörü de yok. Aslında olsa denemek de isterdik ama ne yazık ki şu an bizde beceri antrenörü, yeni açtığımız hesap olduğu için beceri antrenörü bulunmuyor. Seviye antrenmanı diyelim. Elimizdekiler yeterli olacaktır herhalde. dokuz seviye. Bir tane bastım. Sadece binlik bastım. Yarıya kadar doldurdu. dokuzda beş. Şimdi birazcık azaldı. beş tane bastık. Bir tane daha bassak yetti. altı bin D P yetti arkadaşlar. Çok az. E, seviyesi de altmış beş ama menajerimiz düşük seviyeli olduğu için oraya kadar yükseltmedi. Şimdi biz bu futbolcumuzu bir deneyelim arkadaşlar. Kendisiyle goller atalım. Etkinlikte rakibi en düşük güce alalım ve orada bir test edelim. Başlangıç maçında oynayalım. Bu maçı oynayınca da yüze futbol parası veriyorlar. O yüze futbol parasına da epiklerden şansımızı deneriz. Belki epik futbolcu çıkarırız. Kendisiyle değişik değişik goller atalım. Ceza sahası içinden dışından birçok yerden deneyelim. Şapkalı haliyle sahada. Hiçbir çalım becerisi yok. Normal klasik şeyler. Özellikle de çok düşük. Şu uzaktan bir şut denesek. Avuta yolladı. Biraz daha kaleye doğru yaklaşıp ahali de bu şekilde arkadaşlar. Şapkalı hali. Gözlük var mıydı bir bakalım. Hadi be dudak uçuklatan sol ayağını yapıştırdı. Ya kaleci kurtarmaz kurtarmaz geldi, bunu kurtardı. Ayağından atıp atıp gitsin. Anca bu kadar gidebiliyor. Çok da koşamıyor ama. Yaklaştık yaklaştık. Falsoyu yolladık. Adam atamadı. Hadi be dudak uçuklatanı yapıştır. Top ağlarda normal bir gol sevinci yapmasak, açılış darbesi dedi. Biz kendine bırakalım. Nasıl gol sevinci yapacak? Bu şekilde bir poz verdi. Yakından görüntüsü de böyle. Kendine has stiliyle oyunda yer alıyor. Siyah şapkası. Bu aldık. Bizim adamımız aşağıda olması lazım. Onu görelim. Evet buydu. Adamı zor kontrol ediyoruz. Faul var. Devam. Ayağının dışını kullandı. Ya normal sol ayak falan vurmadı.
Şu sert bir vuruş gerçekleştirsek çok güzel vuruş. Gol sevincine tıklayayım bu sefer. Yine aynı şeyi mi yapacak? Umarım hep aynı değildir. Biraz farklı şeyler görebiliriz. Gol sevinci aynı. Ama güzel vurdu. Bu sefer iyi vurdu. Bir golünü tekrardan inceleyelim. Burada topu aldık. Dudak uçuklatan vurduk. Bu sefer düzgün vuruş gerçekleştirdi. Tribüne yollamadı. Değerleri de çok düşük. Zaten erkenden de yorulacaktır. Muhammed, adamımız nerede? İleride kalmış. Şimdi şutumuz top ağlarda. Bırakayım kendisine. Yine aynısını yapmayacaktır umarım. Aa, bu sefer farklı bir şey yapıyor. Ha, bu bildiğimiz gol sevinçlerinden. Kendine has bir şey değil. Bu şekilde gözüküyor kartı da. Yüzünü çok yakından göremedik ama yüzünü ne kadar gerçekçi yapmış acaba? Ha, bu şekilde. Konami yine yüzünü bayağı bir iyi yapmış. Bazı futbolcuları tanıyamıyoruz bile. Bambaşka bir futbolcuya benzetiyor Konami. Şimdi bir ara pası adamımıza geldi. Şöyle bir top dudak uçuklatan denesek. Aslında iyi vuruyor. Kaleci kalesinde devleşti. Başlangıç bölümünde iyi kurtardı Ter Stegen bugün. Hadi be, bir kafa vuruşu olmadı. Almamız lazım. Bir fake. Şimdi şutumuz. Saygı demeyelim. Parmağımla götürecektim dedim, farklı bir şey yapacak herhalde ama klasik bildiğimiz gol sevinçleri bir kendine has bir hareket yapıyor o kadar. Onun dışında farklı bir gol sevinci görmedik. Şimdi pası ver. Tekrardan koş. Falsomuz. Şimdi adamı tutsak kenara doğru hafif böyle ittirdim. Farklı bir şey yapacak mı? Bunlar zaten oyunda gördüğümüz gol sevinçleriydi. Kendine has sadece bir tane gol sevinci görebildik. Onun dışında başka bir gol sevinci yok. Maçımızı tamamladık arkadaşlar. Buradan bir yüz efootball parası veriliyor. En azından bir o efootball parasına şansımızı deneyelim istiyorum. yüz efootball parası. Futbolcunun herhangi bir esprisi yok. Herhangi bir artı özelliği bulunmamakta. Hediye kutusundan da yüz efootball paramızı alalım. Keşke Romario'yu çıkarabilsek. Bir deneyelim. Daha önce bir tane ücretsizden açmış mıydık? Ben açmışım. Ne yazık ki hiçbir şey gelmemişti. Normal kart futbolcu yine bir kontrol edelim. Renkli kart değildi. Normal karttı. Romario için şimdi yüz efootball parası harcayacağız. Olur da çıkarırsak arkadaşlar bu hesabı güçlendiririz belki. Hadi be Romario. İçerisi de beyaz yandı. Sonradan yeşile dönmezse normal kart futbolcu gelecek. Bazen sonradan yeşile dönüyor. Dönmeyecek gibi dönmedi de. Normal kart futbolcu on numaralı formasıyla dört yıldızlı isim geldi. Bu düşük seviyeli futbolcu da herkese hediye edilmedi arkadaşlar. Yani elli futbol parası hediyesi var futbolcunun yanında. Forma hediyeleri de var. Onu da göstereyim.
Görevlerden kırk sekiz günlük gelmiş bir de görevler uzun süreli. Az bir antrenör yirmi bin D P, on bin G P, elli futbol parası. İki de forma hediyesi var. Etkinliklerden forma kazanabiliyoruz. Formalara da baktığımızda arkadaşlar bir tanesi bu sol alttaki forma. Diğeri de bu yine beyaz olan sol alttaki forma. Amerika bölgesinde ülkelere verilen hediyelerde bunlar da futbolcular ne yazık ki yüksek seviyeli değil. Bu yayıncının kartı hediye edildi. Kendine has bir gol sevinci de şu görüntüdeki gibi, başka da bir gol sevinci yoktu. Diğerleri diğer futbolcularda gördüğümüz gol sevinçleriydi. Ben Japonlardaki gibi acaba dedim böyle eğlenceli sıra dışı gol sevinçleri var mı? Ne yazık ki öyle bir şey yokmuş arkadaşlar. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.